Sessiz! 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 Kapat şu makineyi.
Düşüyor muymuş? Battaniye hazırlayın.
Abi bir battaniye.
Kanka görüntüyü kapatma.
Koridor yapsana şuraya. Koridor.
Tamam. Abicim şurayı şöyle, şöyle, şöyle.
Buradayım. Açın abi. Sağlı sollu açın. Tamam. Tamam. İki kişinin fener tutmasına gerek yok.
Hasan abi biraz daha geri git abi.
Bekle dur.
Kadir bu tarafına gel. Bekle. Dön.
Hadi aynen aynen öyle hadi. Hadi. Hadi bir, üç, çek. Çek.
Allah hadi bakalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Bir, iki, üç.
Abi toz yapmayın, ağzına gidiyor.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar bağlayalım, bağlayalım.
Hemen şey yap.
Ba bağlasın kardeşim, bağlasın. Örümceğini bir bağlasın.
Bağlatmazsanız battaniye ver.
Abla sakin ol. Çıkarttık Allah'ın izniyle abla.
Bekle,
Taş maş düşer lan.
Sakin ol.
Bu bağlı olan taraflardan Tamam, bir sakin.
Çok fazla sıkmaya gerek yok, kaldıralım.
Tamam, tamam.
Ağlar sakin, ağlar sakin. Beyler sakin.
Battaniyeyi örtelim.
Bekleyin arkadaşlar. Geç. Bırak.
Aç abi, aç, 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 aç. Aç yolu.
Helal olsun.